Bugün mimarlıkla yapay zekanın kesiştiği çok ilginç bir konuyu ele alacağız. Konumuzun ismi Midjourney as a Super Pinterest. Neden bu ismi verdim? Bu ifade bir mimara ait, Olly Thomas. Kendisi bir videoda bundan bahsediyor. Diyor ki bu aralar arkadaşlarım Midjourney'in yeni bir Pinterest, süper Pinterest olduğundan bahsediyorlar diyor. Ben de bunu yapay zeka, mimarlık ve ilham üzerine olan bu videoya isim olarak koymak istedim. Çünkü aslında bu tanım mimarlığın dönüşümünü, temsilin dönüşümünü, hatta özgünlüğün bugün ne hale geldiğini bize anlatıyor biraz. Merhaba, ben İlkim. Mimarlık ve yapay zeka kesişiminde çalışan bir araştırmacıyım. Aynı zamanda yüksek mimarım. Bu videoda yapay zeka araçlarının mimarlığı nasıl dönüştürdüğü hakkında konuşacağız. Ve evet, bu videoda Midjourney kullanacağız. Hatta bazı ünlü tasarım ofislerinin tasarımlarının benzerlerini üreteceğiz. Pinterest'i bilirsiniz. Pinterest dev bir ilham panosudur. Bir konu hakkında aklımıza bir şey gelmediğinde ya da mevcut örneklere bakmak istediğimizde bize sonsuz seçenek sunar. Mutfak tasarımları, cephe fikirleri, peyzaj tasarımları, her şey vardır. Ancak Pinterest pasiftir. Mevcut olanı toplar, bir araya getirir. Bazı algoritmalar aracılığıyla sizin istediğiniz şekilde sizin önünüze koyar. Ama dediğim gibi pasiftir. Yani Pinterest'te bir nevi arşiv taraması yaparsınız. Oradan oraya gidersiniz ama daha önce depolanan görsellerin bir araya gelmiş haline bakarsınız. Ama Midjourney bu süreci tam tersine çevirir. Yani size arşivde olanı değil, arşivde olmayanı sunar. Bu da onu bir Pinterest üstü varlığa çevirir. Yani bir süper Pinterest olarak bize var olmayanı sunar. Ve burada artık beğendiğimiz ya da beğenebileceğimiz görselleri görmeyiz. O görselleri üretiriz ya da üretilmiş, daha doğrusu bugüne kadar hiç var olmadığı halde üretilmiş görseller görürüz. Yani artık beğendiğimiz görseller arasında gezmeyiz, hiç var olmamış görseller yaratırız. Ne demek istiyorum? Öncelikle kısaca tanıyalım. Midjourney yapay zeka destekli bir görsel üretme aracı. Bugüne kadar genelde fotoğraf üretiyordu ama artık video üretme özelliği de geldi. Siz birkaç satırlık prompt giriyorsunuz, yani istem giriyorsunuz. Yani ne istediğinize dair birkaç satırlık betimleyici bir metin giriyorsunuz ve bu sistem bu metni görsele dönüştürüyor. Yani siz artık bir mimar olarak skeçler çizmek, mood boardlar hazırlamak ya da tasarım sürecini baştan sona ele almak zorunda kalmıyorsunuz. Direkt sonuç ürüne yönlendiriyor sizi. Ve bu durumda mimarideki görsel düşünme biçimimizi kökten değiştiriyor. Sadece mimariye de değil, tüm sektörlere etki ediyor tabii ki ama bugün mimarlık hakkında konuşuyoruz. Videonun başında referans olarak gösterdiğim Olly Thomas da aslında tam olarak bu sebeple bundan bahsediyor. Yani biz artık görselleri bir araya getirmiyoruz, kendi görsellerimizi üretiyoruz. Birer referans bulmuyoruz, birer referans yaratıyoruz. Şimdi sizinle bir deneme yaparak ilerlemek istiyorum. Tanınmış bir mimarlık ofisinin web sayfasına girelim ve oradan beğendiğimiz birkaç görsel toplayalım.
Kuzu fariş. Otur. Şöyle iki seçeneğimiz var. Midjourney bize herhangi bir resim yüklediğimizde o resmi betimleyen bir sonuç verebiliyor. Yani bu resmi ne yazarsam elde ederim sorusunun cevabı yine Midjourney'in içinde. Ama biz şu anda sadece kendi istediğimiz yapıyı yazıp altına örnek görsel olarak, referans görsel olarak bu web sayfasından elde ettiğimiz görselleri ekleyeceğiz. Böylece aslında bu mimari ekibin üretimlerine yakın bir üretim yapabilecek miyiz? Onu kontrol edeceğiz. Şimdi bu resimleri kaydettim. Bunları Midjourney'in içine yüklüyorum. Ve bir prompt yazmamız gerekiyor. Bu arada Midjourney İngilizce olarak kullanılıyor. O yüzden promptları İngilizce girmeniz gerekiyor. Bunun için çok basit çeviri araçlarını kullanabilirsiniz. Tamam, şimdi tamamla diyelim. Oluşturalım. Oluştururken yavaş yavaş yükleme yapıyor. Bu yüzden önce buğulu bir görselle karşılaşıyoruz. Sonra zamanla bu yerine oturuyor. Hazır. Şimdi açıyorum görselleri. Bakalım. Biraz inceleyebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi tek bir teknik çizim bile yapmadan sadece görsel üzerine bir görsel çalışması yaptık. Burada işte konu birazcık sapıyor. Çünkü bunlar birer esinlenme mi yoksa önerilen stili temel alan birer taklit mi? Bunu anlayamıyoruz. Dahası, yani esas problematik olanı, eğer bu görselleri portfolyomuza ya da ofisimizi tanıtan kitapçığımıza koysaydık bir izleyici, bir müşteri bunun gerçek bir tasarım süreci ürünü olmadığını anlayabilir miydi? Büyük ihtimalle anlayamazdı. İşte bu yüzden şunu söylüyorum. Yapay zeka çağında artık esinlenmek bambaşka bir boyuta geldi. Çünkü eskiden bir romandan, bir felsefi durumdan ilham alarak fikirler üretip geliştirirdik ama şimdi bu süreç çok değişti. Nasıl bir görsel üretim istiyorsak aslında ortaya çıkmasını tasarladığımız şey nasıl bir şeyse onun benzerlerini bularak aslında istediğimiz görüntüye erişebiliyoruz. Üstelik bu çok özgün oluyor. Yani daha önce hiçbir yerde yaratılmamış, üretilmemiş bir şey oluyor.
Bu bir noktada bunun ne kadar tekil olduğunu da gösteriyor ama aynı zamanda bize mi ait bilmiyoruz. Bu arada ben 2 yıldan fazla süredir Midjourney kullanıyorum ve tecrübelerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki bu görsel üretim bizim yapabileceğimizden çok daha iyi ürünler ortaya çıkarıyor genelde. Yani bazı hatalar oluyor, problemler oluyor ama siz zaten eğitimli bir gözseniz oradaki problemleri direkt tespit edip düzeltebiliyorsunuz. Ki zaten şu anda Photoshop'ta bile yapay zeka araçları var. Hani düzeltirken bile kendinizi yormadan bu ufak tefek pürüzleri halledebiliyorsunuz. Şimdi bir tartışma konusuna gelelim. Asıl olarak bence şu soruyu sormamız gerekiyor. Bu üretimler mimari açıdan değerli mi değil mi? Yani biz bir mimar olarak bunu yaptık, evet. Bir şey ortaya koyduk. Hatta güzel de görünüyor. Yani belki de standartlarımızın üstünde bir görüntüye ulaştık. Peki bu mimari anlamda bir değer taşıyor mu? Çünkü bu üretimlerde tasarım süreci ortadan kalkıyor. Bağlam da ortadan kalkıyor. Yani bizim aslında mimarlıkta temel aldığımız tüm değerleri bir kenara bırakmış oluyoruz. Sadece beğeniye dayalı benzer bir görsel oluşturmuş oluyor. Bu da aslında mimarinin de içinde olduğu, işte bu görsel üretimlerin bulunduğu tüm sektörleri etkileyen bir risk oluşturuyor. Beğenimizi görsele indirgemiş oluyoruz. Yani beğenilerimizi şekillendiren şey önceki görseller olduğu için bir şeyi beğenip beğenmediğimize artık oluşan görsel karar veriyor. Bu durumda da üretim süreçleri yalnızca görsel üretim süreçlerine indirgenmiş oluyor. Bu durumu ben çok tehlikeli buluyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü tasarım dili orijinalliğini yitiriyor. Etik problemler ortaya çıkabilir. Telif hakkı ile ilgili problemler ortaya çıkabilir ki çıktı da zaten. Nasıl çözüleceği hakkında hala soru işaretleri var. Ama diğer yandan bu araçları kullanmanın inanılmaz geliştirici olduğunu da kabul etmek lazım. Farklı stilleri denemek, stiller üzerinde değişiklikler yapmak, kendi tarzınızı oturtmak, işte aslında hiç uğraşmadığınız şeylerle uğraşmak, hiç ilginizi çekmeyen tasarımlara yönelmek anlamında sizi çok geliştiriyor. Size muazzam bir oyun alanı sunuyor. O yüzden bunları avantajınıza kullanmanız da mümkün. Ayrıca bir tek Midjourney değil, birçok yapay zeka aracı var, birçok web sayfası var bunları yapan. Onlardan eğer ilgileniyorsanız araştırabilirsiniz. Benim size önerim bu araçları bir sonuç ürün elde etmek için değil de hani sürecin bir parçası olarak kullanmak, gerektiğinde ilham almak için kullanmak, gerektiğinde neler yapabildiğinizi, neler yapamadığınızı görmek için kullanmak, gerektiğinde malzemelerin bir araya geldiğinde nasıl görüneceğini hani bir önden görmek için gibi amaçlarla kullanabilirsiniz. Böyle amaçlarla kullandığınızda yaratıcılığınızın körelmeyeceğini düşünüyorum. Ve bunu etik bir şekilde yapmayı seçebilirsiniz. Seçmeyi de bilirsiniz. Sonuçta bu bir karar.
Ve bu noktada etik demişken şimdi gelecekte ne yapılacağını kestirmek biraz zor. Çünkü biliyorsunuz ki biz görsel yüklüyoruz. Evet, bunların telif haklarını yok sayarak bu görselleri yüklüyoruz ve bize üretilen görsel aslında onlardan bir beslenmiş oluyor. Bu noktada telif hakları birazcık problem oluyor. Gelecekte bu araçların ne kadar gelişeceğini, ne kadar daha iyi sonuçlar üreteceğini tahmin etmek çok zor. Ben şu anda bile üretilen şeylerden acayip etkileniyorum. Çünkü çok çok ilginç şeyler oluşuyor. Bilmiyorum hiç deneme şansınız oldu mu ama hani en azından bir ücretsiz uygulama deneyip bunu bir görmenizi isterim. Ama öte yandan etik kaygılar var. Yani telif hakkı ile ilgili bazı problemler var. Ama ben bu noktada pek umutlu değilim. Çünkü yapay zeka araçları genel olarak böyle herkesin kullanabildiği, geliştirebildiği şeyler olduğundan bunları denetlemenin neredeyse imkansız olduğunu düşünüyorum. Çünkü internette okyanuslarca bilgi var. Yani bu bilginin hangisini nasıl denetleyeceğiz, hangisine nasıl telif hakkı koyacağız onu bilmiyorum. Bu noktada şöyle bir öneride bulunulmuş. Yani ondan da bahsetmiş olayım size. Watermarklar yani filigranlar. Dijital filigranlar yapay zeka ile üretilmiş görsellerin içine yerleştiriliyor ve bir görselin yapay zeka üretim araçlarıyla üretilip üretilmediğini görebiliyorsunuz. Ancak bu teknolojinin güvenilirliği sağlamak ve fikri hakları korumak konusunda ne derece etkili olacağı hala bir soru işareti. Ben bu noktada açık konuşmak gerekirse mimari fikirlerin, tasarım dillerinin ya da özgün yaklaşımların korunabileceğini düşünmüyorum. Ama yine de tasarımcının emeğinin bir değeri olduğunu savunmaktan ve bunu görünür kılmaya çalışmaktan yanayım. Mevcut telif sistemleri bu konularda yetersiz kalıyor ama biz bunu mesleki etik değerlerimizle çözebiliriz diye düşünüyorum. Teknik detaylar ve telif problemleri bir yana, şimdi videonun asıl konusunu tekrar ele alalım. Biz tüm bu gelişmiş teknolojiye rağmen hala mimarlık yapıyor muyuz? Ürettiğimiz şeyler birer mimari eser mi yoksa bugüne kadar beğenilmiş şeylerin birer kopyası mı? Yani biz aslında güzel görünene ikna mı oluyoruz? Bu videoyu bu sorulara cevap vermek için değil, aslında sizi de birazcık düşünmeye sevk etmek için çektim. Eğer bu konularla ilgili konuşmak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.